Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Aslan, sizlerle birlikte Shattered Tale of Forgotten King oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardinal için Nexus. Şimdi Kardinal Nexus'a geldik. İnşallah zortlamayık. Mayık. Zortlamayık. Heyecanlı. yetmiş iki noktamız hazır olsun. Tekrar doğalım. Bir oradan buraya gel yapmayalım. Fullendik mi? Fullendik. Tamam. Boss fight'a welcome to boss fight. Acaba kaç emine geçeceğiz burayı? Ne yapıyorsun sen abim? Abim. Abim. Uzak saldırı yapamıyorum. Direkt alan hasarlı geniş saldırı çapsız bir e, yuvarlak saldırı atıyor. Yani ne yapacağız burada? Nasıl bir combo yolu izleyeceğiz? Hayır. Ya oradan kaçıp senin silahına oturdum. Mükemmelim ben ya. Ben bir tane vursam kafiydi benim için derken e, dur, e, bas. Oyunda anlık. Hem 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 heh, can iksiri sen var, tamam. Can iksiri basıyordum orada. Can iksiri. <laughs> Can iksiri şunu. Hatta Patan tanesinin silah çekilene kadar bu dik dediğin olayın tasvirini bile ısrarla toplu tabanca kullanmasına rağmen Franz Ferdinand'ın vurulduğu silahı doğru göstermişlerdi. Vay. Vay. Bu kadar detay şeyleri çok mutlu edici tabii ki de.
Lan lan ben ne yaptım? Seni öldürüp olacak gibi değil çünkü. Yanlışlıkla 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 can podunu bastım. Büyük can podunu hem de. Onu basma mama mama mama. Tamam, devam. Daha sakin. Daha odaklı. Hemen e, iksirimizi dur iki oyun. I'ya bas kardeşim. bire bas, bire bas. E, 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 seni koy ve kaç. Devam kaçmaya. Bir daha can koy. Son kez bir daha can koy ve ilerle. Dur. Ee, diğer can iksirini koy.
Lan önüm. Kamera açım. Dur. Can. Ya daha çok vardı ama bir nebze götürmüşüm canını. Ama gel gör ki gördük bir şeylerin nasıl olduğunu. Ben sırf bu yüzden erken geldim ki saatlerce uğraşabilirim burada rahat rahat diye. Rahat rahat mı artık kanser olalım. Hani mantar onu kullanmadım mantar etkinliği. Ele basmışım, eşit basmışım pardon. Yapma bunu. Tamam kaçın. Ya yapınca benim biraz sadece şey yapacak zannediyorum. Sağlık açı zannediyorum. İşin. Ne demek isterseniz. Gene dalga sandım ben ya.
Yine dalga atacak sandım ya. Ben şunları spamlayarak artık böyle böyle. Tamam, metal oranda ilk seviye ilk şeye getirdik. Twitch aboneliği mi, YouTube'da e, abone olmak mı? Nerede abone olmak istiyorsun onu söylemem lazım. Lan boşuna yere saymamam lazımdı. Kaçınma yapmalıyım. Boştan yere can kaybedip de sen niye geldin? Sen gelmiyordun. Sadece yaratığın geliyordu. Ha! Hesap numarası ödeme. Hesap numarasından kasıt. Şimdi dene Asicim. Şöyle dersen ne mutlu edersin beni. Abonelik her ay yenilenen bir şeydi bu arada. Sen Twitch pek bilmiyorsun. Belli o. Ben onu anlatayım. Her ay on lira abone olmak. Kademeleri var tabii ki. Seviye bir, seviye iki, kademe, kademe üç diye gidiyor. Ee, hangi kademede alacağım sana kalmış ama ne kadar kademede alsan çok desteklemiş olursun içeriklerimi ve beni. Ya ha ha ha.
Lan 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 dur, can bas şimdi. Basman lazım canımızı. Canımı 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 doldurabilirsem şayet çok güzel olacak. Tamam, canımızı büyük oranda tazelememizi de yaptık. Seni de at, şöyle yap kaçın. Ee, seni at. Şöyle yap kaçın. Ee, seni at. Tamam. Şimdi zamanı geldi, gelin. Doing. Dur birazcık kaçınalım, birazcık kaçınalım. Birazcık enerjimizi fulletelim. İlk kez sen oldum. Lan hayır, az daha düşürdüm aşağı, daha düşürdüm aşağı, daha düşürdüm aşağı, daha düşürdüm aşağı. Bu kenara gelmişim. Oradaki çakallıklar yanına yaklaşınca da o da saldırıyormuş. He. Ya oradaki çakallık beni zortlattı ya. Hani ilk seviyeye, yani ilk fazını bitirecek kadar indirebiliyorum canını ama ve lakin ki sonrasındaki o kanserli kalanlar bizi zortlatıyor. Sonra zamanlama yapıyorum da mesela saldırma yapıyorum mesela. Ya ben bu o şeyi ayağa tutturmam lazım. Onu tutturmam lazım. Onu tuttursam güzel olacak. Onu tuttursam güzel olacak. Çak çak güzel olacak. Bilmesi yapacağım. Güzel. Güzel. Sakin.
Diğer zamanlama. Tamam. Zamanlamamız gayet ideal. Gayet okey. Koy artık iksiri. Bas. Sakiniz. Dikkat et, dikkat et sana, dikkat et sana, dikkat et sana. Dikkat et sana, dikkat et sana, dikkat et cana.
Aa, aa, evet Bediye Hanım, boss'u dün geçemedik. Kanser oldum. Çılını fıttırdım. Kafa setleme, mental setleme moduna girmek için e, o günü bıraktık. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz gösteren beğenebilirsiniz. Sağ kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı çeker, farklı yayınlar yeni yeniden bir anda oynayacak. Hoşçakalın.